Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Among Us hileliği öğrendim ben. Uyguluyorum. Hem de size göstermek istedim. Uzun süredir video atmıyorum arkadaşlar. Çünkü çoğu işlerim olduğu zaman atamıyorum video. O yüzden arkadaşlar böyle. Evden ses gelebilir. Bu normal bir şey. Arkadaşlar biraz hastayım, özür dilerim. Sesim kısık gelebiliyor. O yüzden böyle şöyle buraya geliyorum. Ben hemen bir şey yapıp geleceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hemen geldim. Şuraya Among Us hilesi yazıyorsunuz arkadaşlar.
Çağırınca sanki çok ilgilenmişsin gibi gelmiş bir de şov yapıyorsun.
Enter tuşuna basıyorsunuz.
Yeter, yeter, yeter.
Bir sürü sonuç çıkıyor tabii ki de. Bundan sonra arkadaşlar videoları bilgisayardan çekeceğim. Bu yeni bir seri artık. Diyorsunuz bir serileri bitiriyorsunuz. Bu sefer şimdi arkadaşlar şu Among Us hile açık arşivler Android oyun kulüp diyorsunuz. Buna basıyoruz. Hem de size öğreteceğim şimdi nasıl yükleniyor. Siz bilmiyor olabilirsiniz. Olmuyor diyorsunuz yorumlarda. Bakıyorum. Şeklim. Bakın arkadaşlar şuraya 5 tane var. Bunu yapıyorsunuz.
Korkma.
Bunu da yapıyorsunuz.
Daha ölmüyorum.
Bunu da yapıyorsunuz. Bunu da yapıyorsunuz. Ve son olarak bunu yapıyorsunuz. Bunu yaptıktan sonra ben de şu an oyun indir değil. Şurayı yerleştire basıp gireceksiniz. Burayı takip ediyorsunuz. Sonra Facebook hesabı Android oyun kulübe girip takip ediyorsunuz. Ondan sonra oyuna giriyorsunuz ve APK yükleyeceksiniz. Bu şekilde yapıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi ikinci hile Brawl Stars hilesine geçiyoruz. Hadi bay. Evet, şimdi Brawl Stars şeyine gideceğiz. Brawl
Selim'i karına ezdirmeyeceksin.
Stars
Analık hakkımı sana helal etmem.
hile
Tamam anneciğim. Yok öyle bir şey.
yazdık.
Nereden çıkarıyorsun sen?
Enter diyorsunuz arkadaşlar. Karşınıza tabii ki de bir sürü şey çıkacak.
Herkesin içinde ondan özür
Bizimki yine Android için Brawl Stars APK indir.
diyeceksin ki bütün eşeklik bende.
Brawl Stars Solfind. Buna basıyorsunuz. Girdin. Buna diyelim girdiniz arkadaşlar. Hemen yine bu var. Ücretsiz indirme diyor. Arkadaşlar biz indirdik de açamıyoruz. Mouse yok bize şu anlık. Mouse yok ama alacağız. Şimdi şöyle görünüyor arka arka arka. Bu hileyi detaylı kullanabiliyorsunuz. Şuraya tabii ki de eğer Brawl Stars'ı denediğiniz mi düşünceleri bakın siz olun.
Ben buradayım tamam mı? Tamam yavrum.
Puanlayın diyorsunuz. Tabii ki de yüksek bir puan vermem mi geliyor bilmiyorum ama yüksek vereceğiz.
Notu gönder diyorsunuz. Teşekkür edecek bir değerlendirme yazacağız. Biraz duygu sömürüsü falan. Puanlayın dediğinizde 9 puan var. Tam 6124 oy. Şurayı indireceksiniz arkadaşlar. Şu an ben indiremiyorum. Ama sizin indirmeniz gerekiyor. Şu an şuraya biraz ajitasyon yapacaksınız. Ben e-posta adresimi yazmayacağım. Görmeyin arkadaşlar size e-posta adresimi.
Yo, abartmıyorum, doktor söyledi.
Ecem Su dedim. Bu arada adım Ecem Su bilmeyenler için. E-posta görünmesin. Tamam. Parola bilmiyorum. Neyse burayı yapmayacağım.
Bir şey olsaydı ölseydi falan.
Şimdi arkadaşlar Brawl Stars hileyi de gösterdiğime göre son bir dakikayı size bir şey söyleyeceğim.
Düşünmek
Arkadaşlar kardeşimin kanalına da abone olmayı unutmayın.
Babacan Nevzatçı.
Yeni açtım. BABACAN Nevzat Can aşağıda linkini bırak.
Bakın GTA'sı.
Burada GTA oyunları falan var. Size buradan yapabilirsiniz. Size çok güzel videolar çeker. Mutlaka izleyin. Bay bay.
Kim isterse o kalır.